Ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Allah ben hiç iyi değilim. <laughs> Şaka yapıyorum. Siz varsınız. Siz videolara like atıyorsunuz. Ben iyi hissediyorum kendimi zaten. <laughs> Özellikle like atıyorsanız ben kendimi aşırı iyi hissediyorum. Bir de güzel yorum bıraktınız mı? Daha mutlu olurum. Evet. Bugün konuşan Tom'u inceleyeceğiz. Bu Tom gece 3'ten sonra korkunç yaramaz bir kediye dönüşüyormuş. Bakalım söylentiler doğru mu değil mi? Birden fazla söylenti var. Neymiş? Tom'un gözünde gizli bir kamera varmış. Ondan sonra gece 3'ten sonra tuhaf tuhaf hareketler yapıyormuş. Sonra korkunç bir kediye dönüşüyormuş. O halde gelin oyuna yapılan yorumları okuyalım. Geç. Haberlerde de çıktı. İnsanların kimliği tespit edildi. Nasıl hala 5 yıldız verdiğinizi anlayamıyorum. Sakın yüklemeyin. Sakın oynamayın. Şimdi gördüm, Tom'un gözünü yaklaştırdım ve iki küçük kamera gördüm. Gürdüm. Gürdüm yazmış. <laughs> Ben doğru okudum. Gürdüm yazmış. <laughs> Gürdüm seni gürdüm. Senin like atmadığını gürdüm. Çabuk like at. Ona güre. <laughs> Gözünde kesin kamera var. Çünkü ne yapsam aynısını yapıyor. Belli bir seviyede esnesem aynı şekilde esniyor. Bir yere baksam aynı yere bakıyor. Bunu oynamayın. Bu bir ölüm tehlikesi olan bir oyun. Çok size emir verebiliyor. Sakın oynamayın. Bilsinler ki bu oyun size bir tehlike. Anam neler oluyor. <laughs> Tom oynuyorken bir şey oldu. Tom yeşil siyah bir yaratığa dönüştü. <laughs> Çok korkunç kardeşimle. <laughs> Oğlum ya. Çok acayip yorumlar gelmiş. Birbirinden garip yorumlar gelmiş. Herkes deneyimini paylaşmış. Bakalım Tom'u ben incelediğimde, ben test ettiğimde bakalım aynı hareketleri yapacak mı? Veya da denilenler doğru çıkacak mı? O halde hemen Tom'u test etmeye gidelim. Geç. Bakalım bu Tom'da gece 3'ten sonra bir gariplikler var mı?
3'ten sonra bir gariplikler var mı?
Bir sus bir Tom. Bir sus. Bir şey konuşuyorum şurada. Tom, senden bir ricam var. Şu an seni izleyenlere ne demek istiyorsun?
Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmasın.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. Asla bunu ben sana söyletmedim değil mi?
Hayır.
Gerçekten teşekkür ederim. Şimdi Tom, sana şunu diyorlar. Senin gözünde bir kamera varmış, bizi izliyormuş diyorlar. Ne diyorsun? Bunu sessiz kaldı. Ama şimdi beni dinlerken ben nasıl rahat konuşacağım? Şimdi dur sen. Sinirlendi vallahi, bir daha vurmayacağım galiba, korktum. Bu Tom'un karnına vurunca gözlerinden kol gibi bir işaret çıkıyormuş. Hemen onu test edeceğiz. Karnına vurdum. Aldım sesi. Yakından bakıyoruz şimdi. Ananı satayım, var. Harbi diyorum var. Oha. Var. Ben bunu ilkten ciddiye almamıştım bu yorumu fazla. Gerçekten de var şu an. Oha. Diğer gözüne bakacağım. Diğer gözünde de var. Harbi kol gibi bir şeye benziyor. Oha, ilkten inanmamıştım. Demek ki o yorum gerçekmiş galiba. Şu an saat daha gece 3 değil. Bakalım ilerleyen saatlerde neler yapacak Tom.
Şu an saat daha gece 3 değil.
Tamam sus. Şimdi ne yapalım sana Tom? Oo, kuruna dokundum, kızdı. Tamam gel seni bir sevelim. <laughs> Tam okşuyorken yapıştırdı. Şimdi ona birazcık yemek yedirelim. Hadi karpuzu ye. Şişko bir kedi oldun Tom. <laughs> <laughs> Ya var ya şebek ya. Buna bir acı yedirelim. Ye bakayım. Bu da YouTuber bir kedi galiba. <laughs> Acı yiyor sürekli. <laughs> Tamam, sakin ol. <laughs> Oha, ağzı yandı ya. Kıyamam, gel buraya gel. <laughs> Oğlum çok komik lan bu. Tamam. Su verelim, gel gel. Kıyamam sana, acıdım. Oo oğlum bu nasıl lan? İşi fanteziye dökmüş. Ne yaptın Tom? Pislik ya. Neyse sana bundan sonra süt vermeyeceğim. Al hadi tamam. Hadi ekmek karnı ye. Çok yedin ha. Ha bu ben. Harbi ben. <laughs> Elini çıkart lan. Tamam yeter. Sen doydun herhalde. Beni mi yiyeceksin? Ya burada ne varmış? Neden bunu yaptı? O kadar besledim seni.
Benimle uğraşmayı bırak.
Şaka şaka ben yaptım. <laughs> Osurdu lan. Iy, iğrenç bir kedi olmaya başlıyorsun Tom. Şimdi saat gece 3 oldu. Tom'la göz göze bakışacağım. Bakalım tuhaf hareketler yapacak mı? Evet. Bütün ciddiyeti bozdun Tom. <laughs> Ayıptır ya. İğrenç bir kedi olmaya başladın ha. Bir diğer yorum, ben isteyince Tom da istiyormuş. Bakalım deniyoruz. Hazır mısınız? Bir şey olmuyormuş, yok. Senin patilerin ne kadar güzelmiş. <laughs> Ay acıyor diyor galiba. <laughs> Wow. Acıyor. <laughs> Baba baba. Şu sesten aşırı nefret ediyorum. Tom 1'de bir tuhaflık görmedim. Şimdi Tom 2'ye geçiyorum. Geç. Şimdi bizden doğum tarihimizi istiyor. 2002'li. Şimdi karşıma bir tane bildirim geldi. Ben onun tam tersini cevabını vereceğim. Diyeceğim ki uygulama beni takip etmesin. Bastım. Bakalım ona rağmen takip edecek mi? Ne oldu lan? Bak kutunun içine bir kedi geldi. Bu arada ilk defa oynuyorum. Tamam. Anam merhaba. Açım, hadi mutfağa gidelim. Bu da benim gibi ha. <laughs> Hemen aç. Yiyeceğimi ağzıma sürükle diyor. Tamam sürükleyeceğim. Baba gözleri nasıl takip ediyor bak. Ha? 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 Hadi. Hadi. Ha? Ha? <laughs> Tamam bak. Hop. Al bak. Hop. Tamam. Al. Ha, bu da benim gibi. Ağzı açık bekliyor ya. Tamam ye. İyi, güzel ya, iştahım geldi. Çişim geldi, hadi tuvalete gidelim. <laughs> Kulaklığımı taktım şimdi. Tamam senin çişin mi geldi? Hemen senin çişe götürüyorum. Gel gel. Oo patladı patladı. Lan kediler böyle mi işiyor? Bak nasıl. Yeter lan. Çık oradan. Ey gel buraya. Yeter. Lan yeter oğlum, doldurun, tıkattın, kanalizasyonları tıkattın. Oynamak istiyorum, hadi oturma odasına gidelim. Ne dediyse yapıyorum ha bunun. Beni biraz sev. Tamam seni biraz sevgiye miydi? Ay. Uyku. Oğlum sen de çok şey istiyorsun lan. Uykum geldi, hadi yatak odasına git. Beni yatak odasına mı atacaksın lan yoksa? <laughs> Seni çakal. Tamam hadi. Hadi uyu uyu, beni delirtme ha. Yap işte. Hadi lan.
Bak ben diğer modern aileler gibi değilim. Şamar bir koyarım. Ulan. Tamam, ışığı kapat hadi. Bayıldı bak. Nasıl vurduysam artık. Kediciğine isim ver diyor. İsmi ben bir kedi koyayım. Çok yaratıcı. Onun gerçek ismini tekrar ona geri veriyorum. Tom. Hadi. Aha, ikinci bölüme geçtik. Ulan bu arada oyunu oynarken kendimi kaptırdım ha. Seni duymak için mikrofon erişimine ihtiyacım var demiş. Yoksa beni mi dinleyecek lan bu? İyi tamam hadi, tamam hadi. Tamam hadi, buna izin verdim.
Hadi buna izin verdim.
<laughs> Lan. Beni taklit ediyor oğlum bu. Bu arada ilk kez oynuyorum. Tamam sus. Tom ne haber? Dur bakayım. Birazcık kızdı sanki. Şimdi birazdan denilenleri yapacağım. Bakalım Tom bizi izliyor mu? Şimdi screenshot alıyorum. Aldım. Gözüne yakından bakıyoruz. Evet. Bakalım. Yeşil bir gözü var. İçinde de siyah bir göz bebeği var. Garip. Ben çok iyi bir dedektifim. Benden hiçbir şey kaçmaz. Bak şimdi. Bak bu göz de diğer gözüne benziyor. Kesin bir tuhaflık var bu işte. Bakayım. Gözleri gerçekten de bir göze benziyor. <laughs> Şaka yapıyorum ya. Aa, benim kafayı yedi. Hiçbir şey yok. Bu gözünde de bir şey yok. Bu gözünde de bir şey yok. Şu an beni izleyen bir şey yok bence. Kafayı yedirttiler ya. Öyle yorumlar yazmışlar var ya. Tribe girdim. Tom'u inceledik. Fazla da böyle anormal şeyler olmadı. Acayip böyle tuhaf şeyler olmadı. Ama o göz olayı beni birazcık tırsıttı. Yalan yok. İlk gördüğümde aşırı korktum. Tom'u da inceledik. Eğer başka incelememi istediğiniz oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Aşağıdan like atıp kanala hala abone değilseniz abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Yandan çıkan videolara da gitmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this.
Selamünaleyküm.
You know I spit it no cap when
Yandan gel, ma gel. Kako.